Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferragu ve zkuru nimetallahi aleykum iz kuntum a'da'en feellefe beyne kulubikum fe asbahtum bi ni'metihi ihvana. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz sevdiğimizi Allah için sevmek, yine sevmediğimizi, buğz ettiğimizi de Allah için buğz etmek. Abdullah İbni Ömer radıyallahu teala an buyuruyor ki, öleceğim gün müminlere karşı içimde bir sevgi, yine öleceğim gün Allah'a isyan edenlere karşı içimde bir buğz yoksa, yaptığım ibadetlerimin bana bir faydasının olmadığını inanıyorum. Çünkü ben Allah Resulü'nden şöyle duydum, Efendimiz buyurdular ki, Efsakurel imani el hubbu fillahi vel buğdu fillahi. İmanın kopmayan kulpu Allah için sevmek, yine Allah için sevmemektir. Enes Efendimiz'den naklediyor. Bir adam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek metes sa'a, ey Allah'ın peygamberi kıyamet ne zamandır deyince Efendimiz ve ma a'tette leha, pekala kıyamet için ne hazırladın? Kâle la şeyün. Adam dedi ki hayır, bir şeyim yok, öyle bir hazırlığım yok. Ama illa enni uhibbullah ve rasule. Ama ben Allah ve peygamberini çok seviyorum deyince kâle ente me'amen ehbabte, o zaman sevdiğinle berabersin. Enes diyor ki hadisin devamında ferihna bi şeyin ferahana bi kavli nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz o, o, o gün bu sözleri Allah Resulü duyunca hayatımızda bu kadar sevinmemiştik buyuruyor. İbn Ömer şöyle Efendimiz'den naklediyor. Men ahabbe raculen lillahi, bir kimse bir kimseyi Allah için sevse fekale inni uhibbuke lillahi, adama dese ki ben seni Allah için seviyorum dese fedehala cemi'an el cennet. İkisi de beraber cennete girerler. İbn Abbas Allah için sevişenler, yan yana gelenler arşın sağında nurdan minberler üzerine oturtulurlar. Yüzleri nurdur. Makamları nurdur. Onlar ne peygamberlerdir, ne şehitlerdir, ne de sıddıklardır. Kıyle denildi ki ya Resulallah menhum, kimdir onlar? Kale el mütehabbune bi celalillahi tebareke ve teala. Onlar Allah için yan yana gelip bir için birbirini Allah için severler buyurdular. Muaz bin Cebel Efendimiz'den naklediyor. Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu an rabbihi. Ben Allah'ın peygamberini, o da Rabbinden duydum ve o da Rabbinden şöyle nakletti. Hakkat muhabbeti alel mütehabbine fiyye. Beni, evet, benim muhabbetimi Allah için sevişenler hak etmiştir.
Ve, ve hakkat muhabbeti alel mütenasihine fiyye. Yine benim muhabbetimi Allah için birbirlerine nasihat edenler hak etmişlerdir. Ve hakkat muhabbeti alel mütebaziline fiyye. Yine benim muhabbetimi Allah için müminlerin sıkıntılarını birbirlerine, birbirine yardım edenler hak etmişlerdir. Hum ala menabire min nurin. Çünkü onlar yevmi kıyamette nurdan minberler üzerindedirler. Yağbituhumun nebiyyun ve şühedâi ve sıddîkîn. Peygamberler, şehitler ve sıddıklar onların o makamlarına imrenirler. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem sevgiyle yan yana gelen iki müminin benzeri iki el gibidir buyurdular. Nasıl ki iki el yan yana gelip birbirini yıkıyorsa işte iki mümin, mümin de e, bir mümin için aynen iki el gibidir buyurdular. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem den Hazreti Ömer naklediyor. Allah'ın öyle kulları var ki onlar ne peygamberlerdir ne de şehitlerdir. Kalu ya Resulallah fe ahbirna menhum. Ey Allah'ın peygamberi, bize haber ver, kimdir onlar? Peygamberimiz onların sevişmesinde ne akrabalıkları vardır ne de dünyevi bir menfaatları vardır. Sırf Allah için sevişirler. Nurlu yüzleriyle nurdan minberler üzerindedirler. Evet, o gün onlara korku da yoktur, mahzunluk da yoktur. İnsanların korktuğu günde onlara evet korku ve mahzunluk yoktur dedikten sonra sümme kara hazil ayet, şu ayeti okudu. Ela inne evliya Allahi ve la hafun aleyhim ve la hum yahzanun. Allah'ın veli kullarına o gün korku da yoktur, mahzunluk da yoktur. Allah o günde korku ve mahzunluğun olmadığı günde bizi sevdiği kullarıyla beraber arşın gölgesinde gölgelendirsin, cem eylesin. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.